Sevgili seyirciler, herkese merhaba. Üçgen Masa'nın yirmi beşinci bölümünde yirmi yedi Ocak iki bin yirmi bir tarihinde sizlerle birlikteyiz. Saatlerimiz yirmi bir sıfır sıfır gösteriyor ve bugünün konusu bisiklet.
Sen Aachen'a Erasmus'a gitmeseydin hiçbirimiz şu an bisikletten varlığından haberdar değildik.
Evet.
Yani bir kere şu var, bir kültürlerin, e, böyle globalleşen bir, e, iklimde iç içe geçmesi engellenemez. Ben getirmeseydim de birkaç gün sonra bir başkası getirebilirdi. Ama bunun anılmak da ben,
Birkaç gün değil, biraz daha uzun sürebilirdi belki.
yani bununla anılmak da beni mutlu ediyor. Yani Türkiye'ye bisikleti getiren insan olmak, doğrusunu söylemek gerekirse beni biraz gururlandırıyor. Çünkü çevre dostu, e, faydaları da say say bitmez. Hatta bir gün bunun faydalarına dair Abdullah Gül Üniversitesi'nde de bir, e, konferansa, etkinliğe katılmıştık. Doğru mu Sarperciğim?
Doğru sayılır. Ya çok hatırlayamadım. Bir şeye katıldık bisikletle ilgili ama neydi tam hatırlamıyorum.
Nasıl hatırlayamadım? Nur, Nur Hoca'nı vardı.
Ben de hatırlamıyorum biliyor musunuz ya? O gün ne giydiğimi bile hatırlıyorum ama etkinliği hatırlamıyorum.
Ayrıca buradan Nur Urfalıoğlu hocamızı da selamlıyorum. Mimarlık profesörü. Kendisi Türkiye'nin gerçekten çok önemli akademisyenlerinden bir tanesidir ve bizim onunla da, e, tanışmamız ve bu dostluğu ilerletmemiz gerçekten inanılmaz. Kendisi hem çok sevdiğimiz hem de çok saygı duyduğumuz bir insan. E, buradan da yad etmiş olalım gıyabında güzel, e, sözlerle. on model miydi? on bir, on bir, on bir, iki bin on bir model Sedona üç yüz yirmi bir, iki tane sipariş vermiştik ve beş yüz dolara tam tamına yedi yüz elli T L yapıyordu o zaman.
Bu detayları eksiksiz bir şekilde hatırlaman beni çok şaşırttı ve mutlu etti. Çünkü yüzde yüz doğru anlattıkların.
Sevgili arkadaşlar, bir de size bisikletle ilgili Zeynel abiden sonra iki bin on bir yılına gidiyorum.
Bir şey söylemem lazım, bir saniye.
Ama Aslı o anıların içinde olmadığı için sürekli sabote ediyor ve manipüle ederek bizi konuşturmuyor.
Ama önemli. Ama önemli.
iki bin on bir yılında bisiklet aldık ve gerçekten o, o tarih itibariyle iki bin on dört yılında üniversiteyi mezun olana kadar neredeyse her yere bisikletle gittik. Sarper, gerçekten ben anlamıyorum ya ne yapmaya çalıştığını.
Yemin ederim Tarık Akan'ın saçların aynı şurada. Ama boyun sanki birazcık farklı gibi.
Neredeyse aynı.
Bak bak arkada da Ferhat'cığım var. Ya Ferhat hiç değişmiyor maşallah.
<laughs>
Gerçekten Ferhat yaşlanmıyor
Yaşlanmıyor ya.
Gerçekten.
ya.
Yemin ederim Benjamin Button gibi çocuk ya. Vallahi bravo. E-Bike'ın çok bence güzel bir şey olduğunu ben inanıyorum. Özellikle de biraz kondisyonu zayıf mesela yaşlılar için falan.
E-bike nedir? Elektronik bisikletten mi bahsediyoruz?
Gerçekten güzel.
Bir açalım konuyu.
Elektrikli bisiklet.
Hı hı.
Elektrikli bisiklet diyoruz.
Türkiye'de hiç yaygın olan bir şey değil çünkü çok pahalı. Ee, tabii kurların etkisi var. Euro ile satılıyor. Mesela ya tabii ben de piyasayı bilmiyorum bu arada. Yani bayağı zaman oldu bakmayalı ama sanırım sekiz on bin liradan falan başlıyor. Gerçekten yanlış bilgi de veriyor olabilirim ama tahminim bu yönde. İnsanlarda da biraz şey mantığı oluyor. Yani on bin lira ben bisiklete vereceğim, motor alırım falan. Böyle bir şey var. Ama Almanya'da falan çok geliştiğini biliyorum. Hatta e, iki teker teknisyenliği diye bir bölüm diye var diye biliyorum. Altan daha iyi bilir.
Hulusi Akar Bulvarı yapıldı şimdi. O zamanlar yok. Oralar şey gecekondular falan vardı. Hatırlıyor musun Sarper? Oralar büyük bulvar oldu şimdi.
Gerçekten mi?
O gecekondular falan.
Şu arka yol.
Evet, arka yolda.
Aynen öyle.
Hepsi gitti.
Oralarda ne anılarımız var ya. on beş kişi oldu. Ebu Bekir hadi canlan.
Hadi.
Hadi hep arabaya hadi.
Altı
Orkestra bir oyun havası. <laughs> Demek ki bak oyun havaları falan giriyor ya programlarda. <laughs> Onların amacı bu.
Bunlar
Kitlenince ver oyun havasını. <laughs> Adana'dan Limonlu'ya gidişimizi anlatacağım. Sabri Bey geldi aklıma. <laughs> Birazdan zıplayacağım onun gibi.
Biz nerede? Ha, pardon, sabaha karşı buluşmuştuk değil mi? Mert bizi karşıladı bir yerde, Adana'da bir yerde.
Ee, otogardan
Bak burada çok önemli bir detaydan bahsetmiyorsun.
karşılam karşıladı mı?
Mevsim kış ayıydı.
Evet, Şubat. Kredi kartım ilk defa geldi. Hayatımın ilk kredi kartı. Bin küsür lira limit vardı ve Sarper'le yarım saat içinde o limiti doldurmuştuk.
Hatırladım.
Ve yine böyle her şey çok hızlı gelişmişti.
<laughs>
Sarper yine açmış, alışveriş sitesinde geziyor, outdoor sitesinde.
Vay be.
Benim de harcanabilecek bir bin lira var.
Sana işte şey bir tane senin şey bir tane heybe alalım. Bak ışık da lazım olur. Işık da alalım. Hatırlıyor musun?
Ya yağmur geçirmez. <laughs> Yağmur geçirmez pantolon alalım. <laughs> Ne?
Adana'da karşıladı Mert bizi.
Evet, sonra Mert sizi karşıladı Adana'da.
Birbirimizi görünce bir gülmeye başladık. Değil mi? Bizim böyle özellikle flashlarımız vardı. Böyle çakar lambamız. Mert bizi görünce gülüyordu. Çünkü sabaha karşı düşün bak gece karanlıkta iki tane çakar lamba yaklaşıyor Mert'e doğru. Bir hayal et. Sonra bizi güzel de sizi bir şey fırına götüreyim poğaç falan diye poğaça almaya gittik yolda.
Evet, evet, evet.
Oradan poğaçalarımızı aldık. Dedik ki hadi buradan dümdüz gittik mi Antalya'dayız.
Aynen, oradayken zaten planımız Antalya'ya gitmekti. Adana'da işte bisikletle Çukurova Üniversitesi'nin o gölü gören bir yerde bir şeyler yaptık.
Rencide olmak istemiyorum. Ya bu bisiklet turunda şu çok güzel oluyor.
Hatırlayamıyorum.
Şimdi sabah erken uyanıyorsun. Zaten uyuyamıyorsun. O sabah eşyalarını toplarken bir serinlik oluyor böyle, tamam mı?
<clears throat>
Demek istediğimi hatırlar, anlayabildin mi Ebu Bekir? Bilirsin yani sen.
Anladım ama ben nefret ediyorum ondan.
Bir serinlik geliyor.
Hakikaten poğaça falan yedik, ondan sonra yola çıktık. Sonra gittik gittik ama gerçekten yağmur falan o zaman çiseliyordu herhalde, çok yoktu.
Mersin'e vardık. Cem bizi karşıladı Mersin'de.
Aynen. Mado'ya mı gittik orada? Bir, bir yere gittik.
Şeye gittik, Mado'ya gittik. Evet evet, orada bir şeyler yedik içtik.
Sahilden. O zaman çiseliyordu sadece. Çok bir yağmur yoktu. <clears throat> Neyse biz kalktık, toparlandık, yollara düştük. Sonra yine bir fırın bulduk. Oradan poğaça alırken yağmur başladı işte. O zaman iyi şiddetli bir yağmur başladı.
Ne yaparsan yap ya. Üstüne istersen kurşun geçirmez giy yani.
Ta yazla şey Limonlu'ya gidene kadar.
Allah'ım böyle bir şey yok Yağmur.
Ve artık şey, artık yağmurluk, mont hiçbir şey yok. Artık şey, herkes, herkes bıraktı artık, sadece biz pedal çeviriyoruz.
<laughs> Akıyor.
Başka hiçbir amacımız yok. Hani işte şey, bir işte bir yere girelim, yağmuru bekleyelim, işte kuru kalalım.
Allah'ım.
Bitti artık onlar, sadece pedal çeviriyoruz.
Ben yine sövüyorum. Bir, bir daha bisiklete binersem iki olsun diye.
<laughs>
<laughs> Sarper'e.
Bir tane hatırlıyor musun? Bir petrolde durmuştuk sadece. Üstümüzü başımızı bir çıkardık orada.
Evet. Evet evet evet. Şeyin çardak gibi bir yer vardı.
Aynen, aynen.
Girdik altına. Ya inanamıyorum ya. Daha Antalya'ya gideceğiz bir de. Neyse Limonlu da dedi ki Sarper bizim yazlığa gidelim, en azından üstümüzü kurutalım. Kurumuyor üstler zaten.
Hayır, ondan sonra şey dedik, orada bir enerji depolarız. Psikolojimiz yerine gelir. Sonra son sürat biliyorsun aslında özellikle Ebubekir'le ben müthiş dirençli insanlarız yan yana gelince. Sonra ne oldu? Akşam oldu, gök gürledi, şimşek çaktı. Bunlar kafayı yiyor. Ben gülme krizine girdim.
Aman nasıl ya? Nasıl nasıl? Nasıl bir gök gürüldüyor ya?
Sonra bir karar almamız gerekiyordu.
Böyle bir şey yok.
Tamam mı devam mı derken ertesi gün Silifke'yle Mersin Forum'a gittik.
Ve Zerrin teyze de demiş ki duyuyorum yeni yeni.
Geçemedik yani.
<laughs>
Zerrin teyze ona da gitme dedim. Gel dedim.
Çok ısrar etti.
İyi ki de gittim.
Gitme bak dedik. Gidiyorsan bari anana babana haber
İyi ki de gittim.
O da ba- <laughs> o da bana beraber
ver dedik.
Ebu Bekir gibi inek gibi oturup kahve içip dizi izleyecektim.
gidelim diyordu.
Başka hiçbir şey yaptığı yoktu zaten.
Şimdi ben burada bir kere senin lafını keseceğim. Seni özür dilemeye davet ediyorum. Yoksa bu konuşmanın boyutu farklı bir yere gidecek. Seni özür dilemeye davet ediyorum.
Ya çok güzel konuştun. Bravo. Ben çok mutluyum şu anda böyle konuştuğum için.
Ben seni özür dilemeye davet ediyorum.
Yok gelmiyorum. Hadi. Çok büyük bir isim gelecek. Çok büyük.
Yalnız ben bir şeyi merak ediyorum şu anda.
Çok ünlü bir YouTuber. Zaten her gün sen kapatıyorsun.
E, kapatmıyorum ya.
Niye şaşırdın?
Bilmiyorum, içimden gelmedi. Kapatmıyorum. Giden gitsin. Ben burada sabaha kadar yayın yapacağım bugün. Evet sevgili arkadaşlar.
O vallahi of.
Benim kedim niye böyle ya? Gerçekten yani.
Alın bir kitabı aldım şu anda. <laughs> Başlıyorum okumaya.
Hadi kapat.
Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Kontrol metaforları. Bu metaforlar şu temel fikre dayanır.
Ya <laughs> Ebu Bekir kapatır mısın?
Eğer kişi bazı
Keşke ben kapatıyor olabilsem.